Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman Kocabıyık, Uluslararası Yakın Koruma Savunma Eğitim Federasyonu Genel Başkanı. Daha önce de söylediğim gibi sizlere artık sokakta yaşanan müdahale şekilleriyle alakalı videolar çekeceğiz. Bunların kimisinde teknik detaylarımız olacak, kimisinde eleştiri ve yorumlarımız olacak demiştik. Bu yine bir yorum videosu. Şu an önümde bir video var. Beraber izleyelim. Bakın burada görüyorsunuz aracın dibinde, bakın donduralım. Burada aracın dibinde gördüğünüz üzere polis muhtemelen bir uyarıda bulunuyor. Zannediyorum ki bu arkadaşlar dolmuş şoförleri. Şimdi ondan tam emin değilim ama çünkü birazdan başka birisi gelip dolmuşa biniyor vesaire. Burada bir trafik polisi olduklarını düşündüm bu arkadaşlar. Çünkü detaylı bilgi bulamadım haklarında. Burada yaşanan olay aslında çok belli. Polis bir uyarıda bulunuyor. Adam polisi ittirerek, yani polise mukavemet kullanarak kaçmaya çalışıyor. Şimdi bakın. Öncelikle bir polis size bir şey dediğinde yani görevini yapıyor. Görevini yapmaya çalışıyor. İşte ne bileyim kimlik sorduğunda. Şimdi beni de çeviriyorlar yolda, çevirme olduğunda. Gerçi tanıyorlar, ediyorlar vesaire ama çeviriyorlar neticede. Kimlik soruyorlar. Ne bileyim araçtan iner misiniz? Aracı aramaları gerekli, arayacağız diyorlar. Şimdi polis size bir şey söylediğinde bu onun görevi. Yani yapmak zorundasınız. Tamam mı? Buna itiraz edemezsiniz. Ettiğiniz anda siz devlete baş kaldırmış sayılırsınız ve cezası ağır olur. Sen polisi ittiremez, polise dokunamazsın. Polis sana haksızlık yapıyorsa hakkını önce karakolda amirine şikayet eder, sonra da mahkemede ararsın. Aynısını polis de yapma hakkına sahip ama polis görevini yapmaya çalıştığı zaman bizim ülkemizde maalesef polise bir mukavemet var. Dolayısıyla da polisler ne yapıyor? Sert kullanmak zorunda kalıyor. Anlatabildim mi? Devam edelim. Polisi ittiriyor ve vurmaya başlıyor. Bakın ilk polisi o vurmaya başlıyor. Bayağı da vuruyor ve arkadan bir başkası gelip polisi tutup ittiriyor. Bakın polis yere düştü. Şimdi bir daha çok kısa başa alalım. Devam edelim. Bak bir dakika. Bu ikinci kişi zaten çok sıkıntılı. Şimdi bir tane adamla polis konuşurken adam polisi ittiriyor ve adam <clears throat> polisi ittirmekle kalmıyor, bir de vurmaya çalışıyor. Şimdi polis de haklı, hem kendini koruyor hem de adamın gitmemesi gerekiyor demek ki ceza falan kesecekse ya da uyarıda bulunacaksa. Adam işini yaparken arkadan gelen ikinci kişi direkt polise, bak polisi yakalıyor, boğazından tutmaya çalışıyor. Polis de bırak diyor haliyle. Gayri ihtiyari vuruyor. Şimdi arkadan sarılırsan sen polise, polis sana vurur. Sonra da gidiyor utanmadan bir de polisi arkadan ittirip düşürüyor. Şimdi ondan sonra olaylar büyüyünce polis bana yine vurdu oluyor. Ya polis senin jopla beynini dağıtmadığına dua et. Bak çok samimi söylüyorum. Polis sizi orada kelepçeleyip üstünüzden geçmediğine dua edin siz. Siz polise dokunamazsınız. Kimse dokunamaz. Devam edelim. Bak. Polis yerde kalktı. Bak adam gördünüz değil mi? O adam dolmuşa bindi. Şık vesaire falan, ikinci polis geldi zaten.
Ya polis bak hala vuruyor diyor. Vurur tabii oğlum, sen adamı arkadan saldırmışsın, çekmişsin. Ondan sonra adamı yere düşürmüşsün ve diyorsun ki hala vuruyor. Diyorum ya, ağzının üstüne jopu indirmediğine dua et. Polis %100 haklı bence bu videonun. Başından haklı gidiyor zaten. Bak orada polis gene tabii artık darp. Mecbur yani artık o belli bir süre sonra mecbur. Buradaki problem ne, şunu söyleyeyim. Benim gördüğüm burada iki tane polis var. Devamında da bir sivil var. Zannediyorum ki o da sivil polis, bir konuşmalarda geçiyor. Lan bu da sivil polismiş gibi bir şey diyorlar orada. Tabii bu şimdi bir anladığım kadarıyla asayiş polisiyle ilgili bir olay değil de daha çok trafikle ilgili bir durum olduğu için kıyafetlerden trafik polisi olduklarını tahmin ediyorum arkadaşlarım. İki kişiler. Yani sayıları oldukça az. Zaten Türkiye'de emniyet personeli sayısı çok az. Yani en son 370 bin civarıydı diye hatırlıyorum resmi rakamlarla. Şimdi sayı da az olunca haliyle işte iki kişi geziyorlar, üç kişi geziyorlar ve olaylar karıştığında müdahalede etmekte zorlanıyorlar. Bunun en temel sebebi eğitimsiz olmanız arkadaşlar. Polis kardeşlerim, buradan büyüklerim, polis abilerim, polis kardeşlerim, hepinize söylüyorum. Bakın siz zaten bunu biliyorsunuz. Aslında ben bunu Emniyet Genel Müdürümüz, eski İzmir Valimiz Erol abiye söylüyorum. Sayın Emniyet Genel Müdürümüz Erol Bey'e söylüyorum. Bizim öyle bir hukukumuz var kendisiyle İzmir'den. Polislerimizin en temelden, yani daha akademiyi geçin, akademiden mezun olacak kişileri, komiser olacak kişileri geçin. Normal düz polis olacak olan kişilerin dahi sizler zannediyorsunuz ki bunlar işte çok iyi eğitimler alıyor. Ben daha önce polis okullarında eğitim verdim. Şimdi burada müdürlerin ismini vermiyorum ama isterseniz verebilirim. Hala sıkı görüştüğüm müdürlerim. Çoğu da emekli. Daha geçen de ziyaretime geldiler. %99'una hiçbir eğitim vermiyorsunuz. Bakın bunu bilmiyor olabilir genel müdürlük. Yani gittiğinde sonuçta o okuldaki öğrencilerden bir şov yapıyorlar. Bu askeriyede de yapılıyor maalesef. O şovlara zannediyorsunuz 10-15 tane 20 tane polis iyi dövüşünce, yani bunlar sivillere dövüşçü olduğu için orada bir şeyler yapabiliyorlar. Zannediyorsunuz ki hepsi aynı. %99'u kendini koruyamaz. Bakın bunu polisimizi küçümsemek için değil, tam aksine polisimizin arkasında durduğum için sizlere daha iyi eğitim verilsin manasında söylüyorum. O yüzden bana alınıp kırılmayın. Sizleri ayrı ayrı seviyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Devam edelim. Burada olay tabii biraz büyüyor. Benim anladığım kadarıyla kavga büyüyor. Orada çok bir şey görünmüyor maalesef. Polis kendisi evet açtı, 4-5 oldu. Gördüğüm kadarıyla çevik kuvvetler var gene. Şimdi bu biraz da puslu olduğu için şeyi göremiyorum. Çünkü yani asayiş polisi siviller geldi.
Bak şimdi, bu da çok pis bir şey ya. Ya kadın orada diyor ki adam hiçbir şey yapmadı şerefsiz diyor. Yani polise küfür ediyor. Adamın hiçbir şey yapmadığını iddia ediyor. Ya demek ki en başından beri olayı görmemişsin. Sen polise niye küfür ediyorsun ya? Şerefsiz. Sensin şerefsiz. Polise niye küfür ediyorsunuz ya? Bakın her meslek grubunda işini çok iyi yapanlar ve hiç yapmayanlar vardır. Ortası yoktur bu işin. Ya yaparsın ya yapmazsın. Yani önünde bir bardak su var, ya içersin ya içmezsin. Olay bundan ibaret. Bu da kadın yani bilmiyor ne olduğunu, polise nasıl mukavemetler yapıldığını görmüyor. Ya da görmüş, asıl o şerefsizliğine söylüyor da olabilir. Yani en başından beri orada da olabilir. Belki videoyu o aldı, bilmiyoruz. Dolayısıyla böyle şeyler maalesef polislerimizin başına çok sık geliyor ve çok üzücü. En sonunda kişiyi ters kelepçe aldılar yere. Çabuk da aldılar galiba. Çünkü yani yakın temas başladıktan sonra o ekip gelir gelmez hemen paketlediler. Bunlar bayağı tecrübeli polisler belli ki. Sonradan gelenler için söylüyorum. Bu kadar. Şimdi bizim toplumumuz şunu anlamıyor. Polise, askere mukavemet eden herkes istisnasız teröristtir. Kansız, şerefsiz her terörist gibi sen gidip polise vurmaya kalkarsan polis seni ezer, sen de hiçbir halt edemezsin. O yüzden bu olaylarda da öyle. Yani polis seni durdurdu, işte kimlik soruyor, alkol testi yapıyorlar, aracı araması gerekiyor. Ben aratmam diyorsun. Ama öyle bir hakkın yok. Arama hakkı var mı? Var arkadaşım. Savcılık kararı vardır. Bununla ilgili işte belli bir noktalarda atıyorum bir sebepten kaynaklı arama yapılması gerekiyordur. Belli bölgeler kesilmiştir. Polis seni durdurur, arama yapmak isterse yapar. Anlatabildim mi? Hepimizin hukuki hakları var ama doğru bilelim, doğru kullanalım arkadaşlar. Tamam mı? Doğru bilelim, doğru kullanalım. Polislerimize mukavemet göstermeyelim. Bırakın işlerini yapsınlar ki her şey tereyağından kıl çeker gibi olsun. Polis işini yaparken engel olmadığınız sürece sana hakaret ederse, sana vurmaya kalkarsa o zaman git hakkını ara. Çünkü o polisin şerefsizliği olmuş olur. Ama o polisin, polislik mesleğinin değil. Bir iki tane polis yanlış yapıyor diye, ki her meslekte var bu yanlış yapanlar. Lütfen yani koskoca bu polis teşkilatını, emniyet teşkilatını topyekün kötülemeyin. Lütfen bunlara da dikkat edelim. Polislere saygılı olalım, polislere mukavemet göstermeyelim. Çünkü başınız sıkıştığında alo 155 diyorsunuz. Sonra da polise küfrediyorsunuz. Lütfen saygılı, sevgili ve seviyeli olalım. Polislerimiz için de aynısı geçerli. Sizlere de aynısını söylüyorum arkadaşlar. İşini iyi yapanlar eyvallah ama işini iyi yapmayanlar da var. Görüşmek üzere.